Dizinizde kireçlenme varsa ve protez önerildiyse bu konuyla ilgili bütün sorularınızı bekliyoruz. Twitter hesabımızdan İyi Yaşam hashtag ile, çünkü bu konuyla ilgili çok kıymetli bir konuğum var. Profesör Doktor Murat Bezer bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Diz protezi. Çok sık, özellikle e, kilolu bireylerde, benim danışanlarımda çok sık duyduğum bir e, durum. Sizden bugün hem klasik diz protezini hem kişiye özel diz protezi nasıl yapılır, avantajları, dezavantajları dinlemek istiyoruz.
Peki, hoş bulduk tekrardan. <laughs> Diz protezinden önce diz protezi niçin yapılır sorusunu cevaplamak lazım.
Evet.
Diz protezi diz kireçlenmesinde yapılan bir hastalık. Ee, diz kireçlenmesi hastalığı aslında tıpta osteoartrit, romatizmal sebeplere bağlı oluştuğunda romatizmal hastalıklara bağlı gelişmiş artrit ya da travma sonrasında olduğunda da posttravmatik artrit adıyla da adlandırılabiliyor. Ama sonuçta ortaya çıkan tablo aşağı yukarı hep aynı. Dizin pürüzsüz olan eklem yüzeyleri, alttaki, üstteki ya da bunun önünde bir de diz kapağımız var. Onun altındaki eklem yüzeyi pürüzlü, hareket sırasında hastanın canını yakan böyle tamir edilmesi imkansız hasarlarla bozuluyor.
Yani ne oluyor orada? Diz eklemi burada kireçlenme olduğu zaman buradakiler eskiyor mu? Bozuluyor mu?
Aslında tam tabir o, eskime ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Eskime derken bu pürüzsüz yüzeyler üzerindeki kıkırdağı kaybediyor.
Hı. Şöyle ben gösteriyorum. Hı hı.
Arada bir conta gibi olan yapı var. E, menisküs diyoruz o yapıya.
Evet.
O yapı, yapı bozuluyor ve birbirinin üzerinde pürüzsüz bir şekilde hareket ederken e, bozulduğu için takılaraktan acı verici bir şekilde hareket etmeye başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii, çünkü o kadar çok diz eklemimizi kullanıyoruz ki, değil mi günlük hayatta?
Evet.
En sık kullandıklarımızdan bir tanesi.
En sık kullanılan demekten öte en çok da eskiyen eklem.
Hareket halinde. En Evet.
En çok problem gören eklem, e, yük taşıyan eklemler arasında diz eklemi.
Evet.
Aslında söylediğiniz gibi bu bir eskime.
Hı hı.
Çünkü belli bir yaşın üzerinde özellikle çok görülüyor.
Evet.
Dediğiniz gibi genelde e, diz kireçlenmesi elli yaşlardan sonra çok ortaya çıkar.
Hangi yaşın üstünde çok görülüyor? İki dizde birden mi olur yoksa tek bir dize daha mı çok yük biner?
Her ikisinde de olabilir. Tek taraflı olduğu da olur.
Hı hı.
Ama genelde kireçlenme çoğunlukla bilateral, yani çift taraflıdır.
Çift taraf.
Çift taraflı olabiliyor ama eskime düzeyleri veya bozulma düzeyleri aynı olmayabilir.
Hı hı.
Biraz bir taraf daha az, bir taraf daha çok olabilir. Romatizmal hastalıklarda özellikle daha çok çift taraflı olur. Başka eklemlerde de olabilir.
Hı.
Travma genelde tek taraflıdır. İkisine birden travma olmaz genelde.
Tamam, olmaz. Peki siz diyorsunuz ki diz protezinde artık biz bunu kişiye özel yapıyoruz. Nedir bunun farkı kişiye özel olması? Vereyim size.
Aslında diz protezinde yapılan işlemden bahsetmek lazım ilk önce.
Tamam.
Yapılan işlem bu bozulmuş eklem yüzeylerini çıkarıp Böyle mesela
O çıkardığınız nedir? Dizin neyi?
dizin kıkırdak yüzeyini çıkarıp,
Kıkırdağı çıkardık buradan. Eskimiş kıkırdak çıktı.
evet, alttaki kıkırdağı da çıkarıp yerine pürüzsüz bir eklem yüzeyi, yeni bir eklem yüzeyi, gene altta yine bir metal parça, eklem yüzeyi ve arasında aynı menisküs dokusunun fonksiyonunu yüklenen bu bir polietilen parça ama üzerinde metal daha kolay kaysın diye.
Evet. Hmm. Gıcır gıcır yeni bir ek, kıkırdağımız, eklem yüzeyimiz oldu. Bu menisküs mü? Bu şeffaf. Evet. Hani onun yerine geçiyor.
Evet.
Menisküs yerine geçiyor.
Evet.
Bu kıkırdak yerine geçiyor.
Kaysın diye koy, evet. E, koyduğumuz bir parça ile bozulmuş yüzeylerin değiştirilmesi. Diz protezi ameliyatı bu.
Bu orijinal parça mı hocam?
Bunlar yani hastada kullanılabilecek orijinal parçalardır ama artık kullanılmaz.
Tamam. Yani bu bizim dizimize bu sert.
Evet.
Ondan sonra bayağı da kalın. Bunu dizin içine yerleştiriyorsunuz böyle.
Evet.
Bu da ağır bir şey.
Yapılan işlem de bu. Ee, aslında bunun yaklaşık iki buçuk katı ağırlıkta hesaplandığında bu orijinal.
Hı. E çünkü bir de bunu taşımak için uğraşacağız, bir de onu oraya koyduk. Onu nasıl...
Tabii kilo almış oluyorsunuz.
E ki...
<laughs>
<laughs> Sevgili danışanlar, diş, diz protezinizle bana gelirseniz onu tartıda düşeceğim. <laughs> Merak etmeyin. Bu ağır şeyi dizin alışması için sonrasında, protez sonrası nasıl alışıyorlar?
Diz protezi ameliyatından sonra bir rehabilitasyon süreci var.
Egzersiz mi var? Evet.
Fizik tedavi doktorları yaklaşık bir ay civarında diz protezi olmuş hastalara bir rehabilitasyon sürecine sokuyorlar.
Hı hı. Evet.
Arkasından normal bir eklem hareketine kavuşuyor hastalar. Aslında ameliyat sonrasında hemen yürümeye başlarlar. Yürümede sıkıntı olmaz ama tam hareketini sağlaması ve e, protezin içeride varlığına alışması bir ay kadar sürüyor hastalar için.
Hı. Tam e, şu oynak yer tabii ki. Hmm. Bir ay çok uzun bir zaman değil. Bundan sonraki hayatına çünkü çok daha rahat devam edecek değil mi?
Evet.
O merdiven inmeler, çıkmalar ne kadar zorluyor.
Evet.
Benim annemi de çok zorlamıştı da oradan biliyorum.
Yani, evet.
<laughs>
Diz protezinde zaten endikasyon, yani ameliyat olma gerekçesi e, hastanın merdiven inip çıkamaması,
Evet.
gece uykudan uyandıran ağrıların olması ve kısa bir mesafeyi dahi yürüyememesi.
Hmm.
Bu mesela beş yüz metre ile sınırlı mesela, o kadar mesafeyi dahi yürüyememesi.
Evet.
Bunlar olduğu zaman hastanın artık dizindeki eklemle ilgili büyük sıkıntısı var demektir. Bu dönemde yaptığımız şey zaten önceki tedavilerin başarısız olduğunu görmek. Neler bunlar?
Neler olabilir önceki tedaviler?
Mesela hasta baston kullanmıştır, kilo vermiştir, bir takım ilaçlarla geceleri ağrısını kesip uyumaya çalışmıştır, fizik tedavi almıştır, bazen diz içine iğneler yapılmıştır.
Evet.
Hı hı. Bunlara rağmen hala çözülemediyse, ağrısı geçmediyse artık protez kaçınılmaz oluyor.
Çözülemediyse, ağrısı geçmediyse o zaman artık protez kaçınılmaz mı oluyor?
Evet.
Aha, o zaman dizle ilgili problemleriniz varsa lütfen kireçlenme ya da protez ameliyat öncesi sonrası sorularınızı Profesör Doktor Murat Bezer cevaplıyor. İyi Yaşam hashtag ile Twitter hesabımızdan bize ulaşabilirsiniz.
Ee, çok güzel anladım ben şimdi bunu. Diz eklemimiz bu eskidi. Kıkırdak dokuyu çıkardık bu eski kıkırdağı.
Evet.
Yerine yenisini koyduk. Gıcır gıcır yepyeni. Menisküs içinde bunu yerine başka bir ne maddesiydi bu?
Bu polietilen bir parça.
Polietilen bir parçayı koyduk.
Alttaki metal tabana, yani diz ekleminin yerine konulan metal tabana tutturulmuş oluyor.
Evet. O zaman bu oynak kısım aslında yukarısı.
Oynak kısım şurası.
Şurası.
Bunu takalım isterseniz.
Neresi? Gösterelim bir daha.
Oynak kısım burası.
Evet.
Şu, şu noktadan hareket ediyor.
Heh, tam o ikisinin arası tabii.
Yani polietilen parçayla metal parça arasındaki yer, yani plastik parçayla metal parça arasındaki parça oynuyor. Eklem burası. Ee, bazen şu parçanın, alttaki polietilen parçanın da hafif hareketli olması söz konusu olabilir.
Evet. Hmm.
Ona mobil diz protezi deniyor. O biraz da halk arasında duyulmuştur.
Evet.
Böyle tam çömelilebilen ya da namaz kıldıran diz protezi falan diye de adlandırıyorlar.
Söyleyin. Hı hı.
Ee, bir de bu diz protezin teknik olarak farkları var. Bir takım farklı şekillerde yapılabilir.
Ne farkı var? Bu çünkü kişiye özel olduğu için.
Bu kişiye özel değil.
Değil mi? Kişiye özeli bir ikisinin arasındaki farkı anlamak istiyorum ben. Bir normal protez yaptırmış insanla kişiye özel protez yaptırmış, diz protezi yaptırmış insanın farkını.
Ee, kişiye özel diz protezi denildiğinde aslında basit benzetme olacak. Hazır takım elbise almakla diktirmek gibi.
Hı hı. Hı.
Diktirirken ne diyeyim, kendi vücudunuza özel bir takım kıvrımlara uygun bir takım elbise diktirebilirsiniz.
Evet.
Şuradan daha iyi oturur, ne diyeyim, beli daha iyi oturur, geniş durmaz.
Hı hı.
Kişiye özel diz protezi de öyle. Bu diz protezi teknik olarak yapıldığında kesiler yaparak yapıyoruz. Bunlar kesiler ve bu kesilerin hatasız ve hassas olması lazım. Bu kesileri de herkese uyacağı düşünülen bir takım kesi kılavuzlarıyla yapıyoruz.
Hı.
Bu kesi kılavuzlarını kullanırken de bu yapılan kesiye uygun protezi yerleştiriyoruz.
Evet.
Ama kişiye özel olduğu zaman bu kesi kılavuzları ve protez kişiye özel oluyor. Nasıl yapılıyor? Öncesinde gelen hastanın şu halde olduğunu düşünelim.
Evet.
Kireçlenmiş bir dizi var. Artritik bir dizi var. Bunun bir M R görüntüsü alınıyor. Bazen tomografiyle de yapılabilir. Bu görüntü üzerinde bilgisayarda özel programlar var. Üç boyutlu bir e, çalışma yapılıyor ve bilgisayarda kişinin dizinin modeli oluşturuluyor. Bu model üretici firmaya gönderiliyor.
Hı hı.
Diz protezini yapan firmaya. Ve bu model üzerinde kişiye özel bu kesilerin nasıl yapılacağına, nereye kesi kılavuzunun koyulacağına dair kılavuzlar üretiliyor. Gelen kılavuzlarla da hastanın ameliyatı yapılıyor. Yapılırken bu kılavuzların olması bir takım avantajlar sağlıyor. Neler mesela? Ee, şimdi diz protezini yaparken sadece baktığımız yer bu kıkırdakların kesilip yerine bunların konması değil.
Evet, tabii.
Etrafta bu dizin içine girerken yumuşak dokulara, bağlara hasar verilmemesi lazım.
Evet.
Eğer kişiye özel olursa bu kesi kılavuzları Bu işlemi yaparken oldukça kolay bir şekilde kesilerin yapılmasını, daha az kemik kaybedilmesini ve daha problemsizce ameliyatın yapılabilmesini sağlıyor.
İyileşme süresini etkiliyor mu?
İyileşme süresini etkilemesi şu şekilde daha küçük bir yarayla yapabiliyorsunuz ameliyatı.
Evet.
Daha küçük bir yarayla yaptıktan sonra hastanın yarası küçük olduğu için enfeksiyon ve rehabilitasyon içinde faydası oluyor.
Hı hı.
Enfeksiyon ihtimali azalıyor.
Evet.
Rehabilitasyon süresi kısalıyor.
Hı hı.
Ameliyat süresi kısalıyor ve
Öyle mi? Ne kadar sürüyor normalde protez?
diz protezinin başından sonuna ameliyatı kişiye göre değişse de normal bir diz protezi yaklaşık bir saat, bir buçuk saat civarında süren bir ameliyattır.
Hı hı.
Tek bir diz için.
Evet.
E, kişiye özel olduğu zaman bu süreç belki on on beş dakika daha kısalabilir.
Ha, çok kısalıyor. Hı hı.
Kısalabilir. E, avantajı sadece diz protezin yerleştirmesinden öte herkes biliyor. Dizlerde kireçlenmesi olan hanımların veya erkeklerin şu şekilde dizlerinde deformasyon oluyor.
Hı hı. Evet.
Yani genelde tablo bu şekildedir.
Hı hı. Alayım hocam, ben siz gösterin.
Varus dediğimiz şu şekilde eğiklikler olur.
Hı hı.
Çember gibi dururlar.
Hı hı.
Bu açının da düzeltilmesi gerekiyor. Ameliyat sırasında bu açıyı düzeltmek için biz bir takım özel kesiler yaparız. Özel bağ dengeleme teknikleri kullanırız. Kişiye özel olduğu zaman bu protezin dizaynı sırasında, kesi kayıtlarının, kesi kılavuzlarının dizaynı sırasında bu açıların düzeltilmesi de daha kolay elde edilebiliyor.
Peki hastalarınız size geldiği zaman dizinde ağrı var ve siz de diz protezi önerdiniz. En çok neyi soruyorlar? Endişeleri ne oluyor?
Diz protezi hastaları eğer ilk geldilerse zaten diz protezi önerilen, ilk defa önerildiyseniz size başka birisi tarafından daha önce muayene edilmemiş ya da diz protezi önerilmemiş hasta geldiğinde bu büyük bir karar.
Evet.
Dolayısıyla e, bütün detayları öğrenmek istiyorlar. Çünkü sonuçta yapılan işlem var olan doğal bir yapının yerine suni bir yapı, yani metal, polietilen, metal plastik karışımı suni bir yapı yerleştirmek.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bütün detayları öğrenmek istiyorlar. İlk gelen hastayla daha önceden muayene edilip diz protezi önerilmiş hastanın sorduğu sorular farklı.
Hı. Farklı mı?
İlk gelen hasta,
Şimdi çünkü izleyicilerimizin de kafasında sorular olabilir. En azından onları cevaplamış oluruz. Neyi merak ediyorlar?
ilk gelen hasta asıl sorduğu şey nasıl oluyor?
Nasıl oluyor da oraya giriyor?
Çünkü insanların aklındaki şey sanki bu bölge çıkarılıp <laughs> yerine bu bölgenin tamamını çıkarıp başka bir şey konuluyormuş gibi. Aslında olay o değil. Eklem yüzeyleri çıkarılıp yerine yeni yüzeyler yerleştiriyoruz. İkinci soru, bu eğiklik nasıl düzeltiliyor sorusu.
Evet.
Ee, onun nasıl olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Üçüncü soru da bu ne gibi fayda sağlayacak hastaya? Yani burada hedef nedir? Temel hedefinde hastaya çok iyi tarif edilmesi lazım. Bir, ağrının ve acının ortadan kaldırılması.
İki, hastanın merdiven çıkıp inebilir hale gelmesi.
Bu çok önemli. <laughs>
Üç, rahatça istediği kadar yürüyebilir hale gelmesi.
Dans edebilecek mi?
Dans edebilir.
Yaşasın, dans da edebiliyoruz protezden sonra.
Hatta spor da yapabilir.
Çok güzel.
Yalnızca vücut vücuda kontağı, vücut kontağı olan sporlar ne gibi? Mesela futbol gibi. O tip şeylerin yapılması çok istenmez.
Hmm.
Ama ne diyeyim, tenis oynuyorsa tenis oynayabilir.
Kayak yapabilir mi?
Kayak da yapabilir, koşabilir.
Koşabilir mi?
Onlar yani düşme, düşürülme ihtimali olmayan sporlara çok daha fazla tercih ediyoruz.
Olmayan tabii. Peki bunu, bu ameliyattan sonra tekrarlama riski var mı? Sonra ne bileyim on beş sene sonra onu değiştirmek gerekecek mi?
Bu çok güzel bir soru çünkü diz protezi canlı bir dokunun yerine iyileşme kabiliyeti olmayan cansız bir şeyin yerleştirilmesi.
Evet.
Dolayısıyla bu materyalin, özellikle polietilen parçanın bir ömrü var. Ya da tutunmayı sağlayan, buraya biz bunu iki şekilde tutturabiliyoruz. Şu parçanın buraya tutunmasını sağlayan yapının bir ömrü var. Ki genelde buraya tutturduğumuz şey bir kemik çimentosu diye adlandırdığımız materyal. Yani buradan gevşeyebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun sonuçta iyileşme kabiliyeti olmadığı için belli bir süre sonra eskimesini, bozulmasını bekliyorsunuz. Bu süre her e, geçen yılda teknolojinin artmasıyla uzamış durumda.
Kişi, evet.
Hatta bazı yerlerde yirmi beş yıla kadar süre bildiren yayınlar var.
Güzel.
Dolayısıyla uzun süre idare edebiliyor. Ancak düşünmek lazım. Şimdi ellili yaşlarda bir hastayı yaptınız.
Evet.
yirmi beş yıl idare ederse yetmiş beş diyelim.
yetmiş beş.
Ama dolayısıyla elli beşin üzerinde genelde yapmaya çalışıyoruz.
Hmm.
yetmiş beşteyken ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Çıkarıp yenisini yapmak gerek. on beş yıl idare ederse elli beş yaşında yaptığınız farz edelim.
yetmişte bir daha yapacağız. Evet.
yetmişte yapmak gerekiyor. Çıkarıp yenisini koymak gerekiyor. Dolayısıyla bu ameliyat yapılırken teknik olarak çok iyi yapılması lazım. Çünkü eğer buradan çok fazla bir kemik kaybı olursa ikinci ameliyat yaptığınızda daha bir kemik kayboluyor.
Değil mi? O kemik çimentosu için yerde kalması lazım size.
Yer kalmayacak.
Peki bu protez takıldı. Kişinin neye dikkat etmesi lazım? Benim tabii hep aklım kiloda olduğu için kilo alırsa ya da kilo verirse ya da kemikleriyle genetik bir problem varsa, osteoporoz olursa ne yapmalı? Nasıl kendini kontrol etmeli?
Şimdi aslında kilo alırsa değil de kilolu bir hastaya diz protezi yapıldığında ne olur sorusu. Ee, kilo, aşırı kilolu hastalara diz protezi yapmak hep bir sorun.
Çok istemiyorsunuz.
Yap, biz çok istemiyoruz değil de literatürde veya bütün yayınlarda, bütün kliniklerde bununla ilgili soru işaretleri var.
Evet. Evet. Soru işareti.
Çünkü aşırı kilolu hastaya diz protezi yaptığınızda bir sürü riske gebedir. Aşırı kilolu hastanın kalp hastalığı, şeker hastalığı ya da damar problemleri olabilir. Ya da bu protezi koyduğunuzda bu Sonuç olarak buraya tutturuluyor. Aşırı kilolu olduğunda tutunma kabiliyeti nasıl olacaktır sorusu olabilir.
Evet.
Fakat aşırı kilolu hastalar için de son zamanlarda bol miktarda diz protezi öneren yayınlar var. Yapılabiliyor.
Hocam demek ki önce diyetisyene göndereceksiniz hastanızı. Kilo verdireceğiz biz ona.
Evet. <laughs>
Sağlığına kavuşturacağız. Sonra gelecek, siz de protezi yapacaksınız ama. Değil mi bir yandan da?
E, diyetisyene gönderiyoruz.
<laughs> Ama uzun sürüyor değil mi?
Sıkıntı şey, bu hastalar yürüyemedikleri için bazal metabolizmaları düşük.
Çok yavaş. Olsun, biz de de onlara bir formül buluruz. En azından sağlıklı beslenme alışkanlığı kazandırırız. <laughs>
Hatta bir dönem bir çalışma yürüttük. E, morbid obezlerde diz protezi yapılırsa bunun e, sonuçları nasıl oluyor şeklinde, kilo üzerinde veya
Evet. Hı hı. Beden kitle indeksiniz kırk ve üzeri ise, ağırlık boyu metre cinsinden karesi kırkın üstündeyse biz buna morbid obez diyoruz. Aşırı kilolu yani. Evet, onlarla ilgili bir çalışmada
ne oluyor şeklinde bir çalışma yürüttük. Daha çalışma hala sürmekte.
devam mı ediyor?
E, yalnız literatürde bir takım şeyler var. Çok aşırı kilolularda diz protezi yapıldığında ilk dönemde yani, e, bir kilo verme ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Arkasından tekrardan aynı kilo alıyorlar.
Hı.
Yani ilk dönemde herhalde metabolizmanın hızlanmasına bağlı olarak birkaç ay kilo
Hareket kabiliyeti artıyor ya da korkuyor belki birazcık.
niçin olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Fakat bir kilo verme var.
Hı hı.
Arkasından tekrardan alıyorlar. Öyle bir durum var.
Kilo verenlerin yüzde beş ila onu verdikleri kiloyu koruyorlar ve geri almıyorlar. O yüzden bizim de bu konudaki hani oranlarımız çok düşük. Ama genel olarak işte hani kilo o kadar çok şeyi etkiliyor ki. E, bunun da altını çizmemiz çok iyi oldu o yüzden. Çünkü her bir kilo, fazla kilo yürüyüş esnasında dize e, yedi katı mı yük veriyor? Öyle demişti bir hoca.
Alt, altı kata kadar yürüyüş değil de koşarken etki edebiliyor.
altı, altı katı yük veriyor koşarken. Hı hı. O yüzden fazla kilolardan bir kurtulalım.
Kurtul.
E, ameliyatın başarısı için de bir kurtulalım.
<laughs>
Ama yine de her şeyin sizden öğrendik. E, çok içimiz rahat etti. Kişiye özel protezle günlük hayata devam etmek çok kolay. Ameliyatın süresi çok uzun değil. Süre azalmış. Bir ay sonra da fizik tedavi egzersizleriyle beraber normal hayata geri dönebiliyor.
Fizik tedavi hemen akabinde.
Hemen.
Ertesi gün başlanıyor.
Evet.
Süreci de bir ay civarında.
Bir ay civarında normal hayata geri dönüyor.
Doğru.
Hı hı.
Dönebiliyor, evet.
Hocam çok e, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bilgilendik. E, bu metal parçanın diz ekleminin içinde olması ve normal hayatın devam edebilmesi gerçekten etkileyici.
Evet.
E, kişiye özel olması büyük avantaj.
Evet. <laughs>
<laughs> E, sizin ekleyeceğiniz başka bir şey var mı?
E, Diz protezi ameliyatı ile ilgili eklenecek en önemli şey hastaların bu ameliyat öncesinde gerçekten şikayetlerini iyi tartmaları ve bütün her şeyi denemeleri.
Hı hı. Hmm.
Önce son çare olsun.
Yani son çare olsun diyorsunuz. Son çare ameliyat olsun.
Yani kafalarındaki sorular varsa ilk kendilerine sormaları gereken şey, ben her şeyi denedim mi? Bunlar neler?
Evet.
İlaçlarla ağrıları, acıları azaltmak.
Evet.
Baston, diz içine yapılan iğneler, fizik tedavi, bütün yöntemleri.
Evet. Ameliyatsız bütün yöntemleri denediniz ve hala ağrılarınız geçmediyse e, ameliyatla ilgili, cerrahiyle ilgili, diz proteziyle ilgili bütün bilgileri almış olduk. Çok teşekkür ediyorum hocam size.
Ben teşekkür ederim.